Olmuyor işte. Olmuyor Suzan. Bütçemiz bir türlü el vermiyor ya. Allah Allah. Bu çocuklardan birini özel okuldan almamız şart. Ne yapsak? Senin kozmetik harcamalarından falan mı kıssak?
Ay benim kozmetiğimden kısma Sami.
Doğru dedin. Kendime bunu yapmamalıyım ya.
Siz silah kullanmayı biliyor musunuz? Kabiliyetleriniz kılıç zamanından kalma diye biliyorum ben.
Doğrudur. Zamanında kılıçla çok kelle aldık. Unutmadıysanız mesele yok.
Neyle geldin oradan buraya?
Uçakla.
Orada havaalanı var mı?
Var.
Var var.
Yeni açıldı artık.
İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor.
Yani bu yazıyla sizden özür dilemiş mi oldular?
He yani.
Evet, bizden özür dilemiş oluyorlar. Yani onlar bile hatalarını anladı da bir benim oğlum anlamadı.
Ne yapalım Mukaddes Hanım? Onun suçu yok ki. Sonuçta insan eşini dostunu seçebiliyor ama annesini seçemiyor maalesef.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri.
Sonra beni itti.
İtti. Gel buraya. Gel buraya.
Ondan sonra önüne bak ayı dedi.
Ayı dedi.
Ben ondan özür diledim.
Hı?
Sonra bana vurdu.
Vurdu.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş?
Annemler böyle sürekli bizi bir yere mi bırakacaklar peki? Hı?
Kim?
Annemler.
Anne mi? Bu kelime bana hiç tanıdık gelmiyor ya.
Oho, sen sizinkileri unutmuşsun bile.
Bizi unutanı biz çoktan silmişizdir toprağım.
Oo.
Bu fani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz demiş.
Bu önemli bir şeydir sahnede. bir tane mal ortada durur ama arkayı seyirci hiç görmez.
Çok önemli. Evet.
Hep o mala bakar.
Şu an bakıyorum siz tam ortada oturuyorsunuz.
Arkadaşım normal selam verdirsene.
Normal.
Bana girme. Çocuğa selam verdir.
Ama normal deyince maldan bir tek siz geldiniz aklıma, o yüzden.
Patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Ee, patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, e, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz.
Ben yapar erken bitiririm. Sen mal gibi bir saat sonra gelirsen buz gibi olur pizza.
Arkadaşım.
Evet.
Peki üstüne kapağı, çocuk üstüne oturunca ezilmesin diye kapakla pizza arasına bir şey koyuyor musunuz?
Yok ama aileye eğitim veriyor. Çocuğu pizzaya oturtmayın diye.
Cem dedin aklıma geldi. Evde kullanmadığı espriler varmış Beyazıt'a versene dedi.
Abi merak ettik, okusana ya.
Bir gün programı alırsam kendisine yaparım.
Buraya hiç gelmedi mi?
Bakıyorum bayağı da ilgilisin bu sektöre. Reklamları takip ediyorsun.
Allah Allah. Sen tıraş bıçağı reklamı çıktığı zaman kanalı mı değiştiriyorsun?
Ay ne alaka?
Ya doğru tabii ya, sen de haklısın. Bıyık hepimizin ortak problemi.